Normalde erkek çocukları doğduklarında idrarın çıktığı deliğin pipinin ucunda olması beklenir. Ama bazen hayatta her şey beklendiği gibi olmayabilir. Ve bu delik olması gerekenden daha aşağıda, penisin gövdesinde, hatta bazen daha da aşağıda penisin kökünde, hatta daha da aşağıda anüse yakın bir mesafede yerleşebilir. İşte pipinin ucunda olması gereken bu deliğin daha aşağıda bulunmasına halk arasında peygamber sünneti, bizim dilimizde ise hipospadias deniliyor. Düzgün tedavi edilmezse kişiyi hayatı zindan edebilen bir probleme dönüşebilir. Çocuk cerrahının seyir defterinde size hipospadiası anlatacağım. İyi seyirler. Anne karnında bebek gelişirken 7. 8. haftalara kadar kız ve erkek arasında bir fark yok. 8. 9. haftalarda erkeklik hormonu diye nitelendirebileceğimiz androjenin etkisiyle ortak yapıdan erkek genital organa doğru dönüşme, ayrışma başlar. Eğer bebekte yeteri kadar androjen uyarısı olmazsa ortak yapı kız çocuk olarak gelişir. Ama uygun miktarda androjen varsa penis gövdesinin ve penis başının içerisinde oluşan idrar kanalı birleşir ve sürecin sonunda sünnet derisi penisin çevresini 360 derece sarar. Böylece 17. hafta gibi pipinin oluşumu sonuçlanmış olur. Büyümesi, gelişimi ise doğuma kadar devam eder. İşte bu oluşum sürecinin bir aşamasında oluşan duraklamada ya idrar kanalı tamamen oluşamaz, böylece delik penis kökünde veya daha aşağıda kalır. Veya penis başının kanalıyla penisin glansın oluşturduğu kanal birleşemez. Ve böylece penis başının hemen altında bir delik oluşur. Ayrıca sünnet derisi de penisin başını sarmak yerine böyle üst tarafta kapşon gibi kalır. Ki biz buna hooded preputium diyoruz. Çok kafanızı karıştırmadan biraz hafife indirgeyeyim. Sonuçta penis gelişimi bozulup hipospadias oluştuğunda idrar kanal deliği olması gereken yerde değildir. Peniste sıklıkla aşağı doğru böyle bir eğirlik oluşur ki buna da kordi denir ve sünnet derisi penisi sarmaz, böyle arkada kapşon gibi kalır. Neden böyle olur? Nedenini tam olarak bilmiyoruz. Bazı risk faktörleri var. Mesela artmış anne yaşı, annede şeker hastalığı olması, 37 haftadan erken doğum, babada hipospadias olması, anne adayının sigara içmesi, bazı ilaçlara maruz kalması, tüp bebek.
Yani bir şekilde androjen uyarısının bozulmasına neden olabilecek olaylar. 1970'lerden beri görülme sıklığının gittikçe artması çevresel faktörlerin çok ön planda olabileceği izlenimini oluşturuyor. Günümüzde 300-400 bebekte bir görülebildiği kabul ediliyor. Hipospadias'ın tanısını sadece fizik muayeneyle koyabiliyoruz. %40-50 bebekte delik olması gereken yerin biraz altında, glansın içerisinde veya hemen altında oluyor. %25-30 gibi daha aşağıda penisin gövdesinde, %20 gibi de penisin kökünde veya daha da altta torbaların altında idrar deliğini bulabiliyoruz. Yine önce fizik muayene ile eşlik edebilecek anomali olup olmadığını anlıyoruz. Cinsel gelişim bozukluğunu düşündürecek bir bulgusu yoksa veya hipospadias ucu yakın bir tipse izole hipospadiaslı çocuklarda ultrasonografi yapıp böbreklerde problem olup olmadığını araştırmaya da gerek yok. Çünkü böbrekler daha önce farklı bir embriyolojik yapıdan gelişiyorlar. Hipospadias olan çocuklarda penisteki problemi cerrahi olarak düzeltiyoruz. Tabi hemen sorular gelmeye başlıyor. Bu sorulardan örneklerle devam edelim. Mesela her hipospadias ameliyat edilmeli mi? Eğer idrar akımı aşağı doğruysa, yani çocuk ayakta işeyemeyecekse, peniste ileride cinsel ilişkiyi olanaksız kılacak kadar eğrilik varsa, kısırlık oluşabilecekse cerrahi mutlaka öneriyoruz. Bu sıkıntıları yaşamayan erkeklerde sadece istenirse kozmetik amaçlı yapıyoruz. Nitekim ameliyat olmamış 56 erkeğin katıldığı bir çalışmada hepsinin ayakta işeyebildiği, kısırlık yaşamadığı ve görüntülerinden memnun oldukları ifade edilmişti. Biz de çok uçta böyle çift idrar deliği gibi görünen glansta deliği olan olgularda, ki bunlar yaklaşık %10 gibi bir oranda karşılaşılıyor, bu bilgileri paylaşıyoruz. Peki diğer soru, hipospadiaslı çocuklar sünnet edilebilirler mi? Biraz önce anlattığım gibi sünnet derisi asimetrik olarak kapşon şeklinde glansın arkasında kaldığı için yeni doğan sünneti yapmaya uygun değil. Çok hafif olgularda bazen hipospadiasın tamiri yapılmadan derinin alınması, yani sünnet yapılması isteğiyle karşılaşabiliyorum. Ben kişisel deneyimle böyle olgularda sünnet yapmıyorum. İleride ne olacağı belli olmaz. Çünkü o sünnet derisini biz hipospadias tamirinde bazen tüp yapmak için, bazen de yeni yaptığımız tüpten kaçak olmasın diye destek amaçlı kullanabiliyoruz. Burada şöyle bir ayrıntıya mutlaka dikkat çekmem gerekiyor. Sünnet derisinin kapşon gibi olmak yerine penisi böyle tamamen sardığı olgular nadir olarak var. Diyelim yeni doğan bebekte sünnet yapmaya başladık. Deriyi arkaya doğru sıyırdık ve deliğin çok hafif yerinde olmadığını gördük. Ne yapacağız?
Böyle durumlarda sünnete devam edilebilir. Çünkü ileride yapılabilecek cerrahinin başarısını etkilemediğine dair yazılar mevcut. Yalnız ebeveynlere hipospadiasın sünnetten kaynaklanmadığını iyi ifade etmek gerekiyor. Bir diğer bana gelen soru, hipospadias ne zaman ameliyat edilmeli? Her ne kadar literatür bilgisine baktığımızda 6 aylıktan itibaren 2-3 yaşından önce ameliyat önerilse de ben yaştan ziyade penis boyutlarının daha önemli olduğunu düşünüyorum. 6 aylık bebek çok şişman, penis prepubik yağ dokusu içerisine doğru çok gömülmüş ve penis boyutu, özellikle penis başı çok küçük olabiliyor. Penis başının çapının küçük olmasının ameliyat sonuçlarının kötü etkilediğine dair yayınlar mevcut. Penisi büyütmek için hormon verilmesinin ise cerrahi sonrası problemleri artırabileceği biliniyor. Bundan dolayı biz 9-10 aylık dolaylarında yapmayı tercih ediyoruz. Eğer çok ciddi bir hipospadyası varsa, çift aşamalı cerrahi gerekliyse, yani önce sünnet derisinden veya ağız içi mukozasından doku getirip ikinci seansta da bundan tüp yapıp tamiri bitireceksek aradan bir 6 ay geçmesini mutlaka bekliyoruz. Aynı şekilde yeni yaptığımız tüpten kaçak olursa, yani fistül gelişirse yine tamiri için aradan 6 ay geçmesini bekliyoruz. Peki bu ameliyat süreci nasıl? Biraz onu anlatayım size. Sıklıkla günübirlik ameliyat olarak yapıyoruz. Ameliyathanede çocukları uyuttuktan sonra cerrahi tamirlerini yapıp uyandırıp bakımı anlattıktan sonra evlerine gönderiyoruz. Ameliyat süresi hipospadiasın tipine göre farklılık gösterebiliyor. Ameliyattan sonra peniste bir sonda takılı oluyor ve bebeğin altına çift katlı bir bez koyuyoruz. Sondayı ilk bezin kenarından dışarı akıtıp ikinci bezin içerisine akmasını sağlıyoruz. Böylece pansumanın kuru kalmasını sağlayabiliyoruz. Genelde 3-4 gün sonra da pansumanı açıyoruz. Bir hafta sonra da sondasını alıyoruz. Ameliyattan sonra problem görülme sıklığı hipospadiasın derecesine göre değişiyor. Yaklaşık 5700 çocuğun değerlendirildiği bir çalışmada deliğin ucu yakın olduğu olgularda komplikasyon oranı %10 seviyelerindeyken penis kökü veya daha aşağılara indikçe bu oranların %40 hatta %50'lere kadar çıktığı belirtiliyor. En sık görülen problemler ise yeni yapacağımız idrar tüpü ucunda darlık olması. Bu yeni kanaldan kaçak olması veya yeni kanalın genişlemesi, divertikül olması. Bir serimizi daha sonlandıralım. Aslında daha çok söyleyecek şey var ama amacım bu videoların veya sistemde yazdıklarımın seyredilmesi ve okunması. Uzattıkça ilginin azalacağını biliyorum. Umarım sizlere yardımcı olabilecek bilgiler aktarabilmişimdir. Referans aldığım makalelerden örnekleri yine aşağıda bulabilirsiniz. Beğendiyseniz lütfen tıklayın, abone olun, Instagram'dan takip edin ve mutlu kalın.